Merhaba arkadaşlar. Bugün beni kuzenlerim ve kardeşim Duru yönetiyor. Sandığı neyse sandığı açabilir miyim?
Hayır, hayır.
Hayır.
Sandığı kırabilir miyim?
Hayır. Ha, hayır.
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 Tamam. Böyle olsun. Çiçek koparabilir miyim?
Evet.
Evet, kopar.
Evet.
Tamam. Daha fazla koparabilir miyim?
Evet.
Evet.
Evet. On, on tane falan toplayabilirsin.
on tane görev, tamam. Ama bir tane cezamı kaldırın.
Ne yani? Örneğin?
Görev verdiği için o, bir tane cezamı kaldırın.
O zaman şey. Şey cezan kalsın. Sandığı kırma cezası.
Tamam.
Ama daha cezan kaldırmayacağız, haberin olsun.
Hayır, görev verin, ondan sonra kaldırın. Bir gö- cezamı. Hayır, öyle olur.
Ama çiçekleri yerine koy.
Tamam, bir cezamı daha kaldıracaksınız ama başka bir cezam. Çünkü o ceza. Evet. Koydum. İstediğim zaman senden başka bir cezamı kaldırmanı isteyeceğim.
Ben sana bir ceza veriyorum. Yatak yapamazsın.
Evet. Yapma yatak.
Tamam.
Yeşillik topla.
Tamam. Tamam, cezalarımdan birini kaldıracaksınız. Tek cezam da o zaten. Aha, topladım. Ah, topladım.
Yatak yapamazsın.
Yatağı kaldırın. Öyle bir şey yok artık.
Tamam, yatağı kaldırdım.
Yeah.
Kaldır yatağı.
Tamam, yatak yapabilirim anlamda. O anlamda. Neyse. Arka <laughs> ee, bu meşe ağacını kırabilir miyim?
Hayır.
Kıramazsın.
Tamam. Bunu sordum. Başka bir meşe ağacına bu meşe ağacını.
Hayır.
Hayır. Hiçbir meşe ağacını kıramazsın.
Ya.
Evet.
Kırabilirsin bir tane ağacı.
Ama sadece bir tane.
Tamam, görev verin.
O zaman görevin çiçekleri yirmi tane topla.
Tamam. Çiçek toplama. Topluyoruz yirmi tane. Yine fazla gidemedim ki.
Hayır.
Kaç tane oldu? yirmi olmadı. Bir beş tane daha toplarsam yirmi oldu. Tamam. Topladım. Meşe ağacı şeyi sadece cezam vardı. O kalktı şu an.
Ağaç alabilirsin.
Tamam.
Ağaç.
Yes. O ne lan? Yamukmuş ağaç. Neyse.
Çilek. Çilek geri koy.
Aa, çimeni geri koyamam. Koyamam. Bu görevi yapamam. Ee, çünkü tohum olarak geliyor çimen. Neyse. Bunu bilmiyor mu gerçekten? Minecraft cahili misin sen? Ee, bu kırmızı çiçekleri kırabilir miyim?
Kır.
Tamam, bunlar artık dursun.
Hey, kıramazsın onları demedik.
Oo, bir dakika, hayır. Hayır, Zeynep izin verdi.
Ben de ceza veriyorum, geri git. Dik.
Evet.
Görev.
Ceza verdik lan.
Görev o. Hayır, görev.
Geri.
Görev olduğu için cezalarımdan birini kaldırmanız lazım. Ki cezam
Hangi cezan var
Ağacın bir
yok.
ki?
tanesi.
Ceza yok.
Cezam yok.
Ceza yok.
Gül, gülü kırabilir miyim?
Ya. Kır.
Kır.
Kırma, kırma, kırma.
Kır.
Ama iki kişi izin, izin verdiği için tek kişi geçersiz.
Kırma. Of.
<laughs> Neyse, biraz biraz daha kırabilir miyim?
Evet.
Çok komik. Her neyse. Bir sonraki bölümde büyük ihtimal ters empati yaparız. Ee, görevim ne olsun? Demir bulmak olsun mu?
Olur.
Evet. Hayır, altın bulmak.
Ya ama altın çok zor bulunuyor ya.
Hayır, elmas bulsun. Elmas, elmas.
Çüş!
Elmas, elmas.
Elmas bulana kadar oyun bitmeyecek. Hatta elmas değil, oyunu bitirmek görevi. Oyunu bitirmek.
Hayır. Hayır. Maden bulmak. Bana ne? Bana ne? Bana ne?
Tamam, elmas bul o zaman.
O maden bulursa biz almasına izin vermeyiz.
Gel.
Tamam.
Başka bir maden bulursa ona da hayır deriz.
Elmas yerine demire düşmesini istiyorum.
Tamam.
Üç tane.
Kaç tane demir buldun?
Üç.
Üç. Tamam.
Dört.
Üç dedi. İki kişi üç dediği için seninki geçersiz kalıyor benim.
Ya da beş olsun.
Evet, beş. Beş.
Ya.
Zor olabilir.
Beş. Tamam. Var ya köy bul. Ya taş kazma yapmam lazım. Bir dakika.
Aa, hatta sana bir ceza vereyim.
Taş kazma yapamazsın.
Hayır. Köy bulursan demirciye giremezsin.
Tamam. Okey.
Aa, köy bulacaksın, köy bul.
Ama görevlerden birini şey yapmak istemiyorum. Yapmak istemiyorum şu an. Allah götünüze girsin. Dört tane buldum. Lan iki canım kaldı. <gasps> Allah.
Oh oh sana da. Komik.
Bir dakika.
Alamazsın, alamazsın.
Alamıyorum ki zaten. <laughs> Sarı kürekle alabiliyorum sadece.
Alamıyor.
Hayır, hayır. Sadece
Alamam.
kömür alabilirsin.
Kömür al.
Kömür. Kömüre ihtiyacım olacak evet.
İyilik yaptık, acıdık sana.
Bana bak, acımayı size gösteririm neyse. Sonraki videoda bakın bunlara ne yapacağım görürsünüz.
Sonraki videoda bana ne istediklerini söyleyecekler ama şeyden Ajan D'nin şeyinden çekeceğiz.
Öyle bir şey yapacağım ki size.
Kanalına çekeceğiz. Çünkü benim kanalım yok.
Arkadaşlar bunların cezasını öptüreceğim.
Öptürecekmiş. Öp o zaman. Taşı öp.
Anladınız.
Yala. Taşı öp. Taşı öp.
<laughs>
Taşı öp.
Neyse. Arkadaşlar olayı siz anladınız sanırım. Bunlar bana işkence çektiriyor neredeyse. Duru abla.
Elmas alabilirsin.
Aa, aklıma bir şey geldi.
Arkadaşlara mı görev vereceksiniz?
Evet, arkadaşlara görev verdim.
Anasını Evet.
Arkadaşlar like atıp abone olmayanlara video yok. Yorumuna kalp atmayacağız. Like atıp abone olmayanların yorumuna kalp atmayacağız.
Dislike atın vallahi Allah ya. Bu dalga mı geçiyorsunuz siz?
Dislike atacağız. Evet.
Lan çocuk. Lan ben şimdi size bir şey gösterdim de neyse. Neyse. Neyse ben insanlığın bir insanım. An dönmüyor kameram.
Ağacı kır.
Yemeğe ihtiyacım var. Yemek yiyebilir miyim?
Ha, ye.
Evet.
Ye.
Şu balığı da yemem lazım.
Diğer kuzenimiz sustu.
Arkasından dedi ya. Bir an hayır sandım. Bir tane daha yemem lazım.
Hayır desin.
Ya lan bir tane daha yemeğe ihtiyacım var.
Zombinler karadan.
Yiyemezsin.
Ye.
Ye.
Tamam.
Arkadaşlar, Ajan D'nin kıyafetleri Zara'dan. Göstersene Ajan D. Kombin, kombinler Zara'dan.
Arkadan arkadan çok güzel bir şekilde şey kardeşim tın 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 sahur diyor.
<laughs>
Lan vurma kafama geri zeka.
Kombinler Zara'dan. Öptür bak, öptür. <laughs> Demiri bulunca demiri alamazsın.
Ağacı kır bence.
Cezamı kaldırıyorum kendim. Al bir tane şey yapmıştım. Görev yapmıştım. O yüzden cezamı kaldırdım, kendi cezamı.
Hayır.
Al. Evet yapmıştım.
Bir daha veriyorum o zaman cezanı.
Hayır bir daha veremezsin. Aynı cezayı bir daha veremezsin.
Demiri o zaman taşları taşları kıramazsın.
Aynı cezayı bir daha veremezsin.
Taşları kıramıyorsun.
Tamam.
Demir de taşın içinde.
Zaten yeterince.
Demir de taşın içinde.
Ta hayır. Öyle demir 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 olarak geliyor. Taş olarak gelmiyor ki.
Ama taşın içinde.
Arkadaşlar demir demir
Ama taşın içinde.
Muhammed abi ne diyor?
Merhaba. Şşş.
Merhaba. <laughs>
Merhaba. <laughs> Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Arkadaşlar like atıp abone olmayanların rüyasına
Cinler giriyormuş.
rüyasına biz gireceğiz.
<laughs> Arkadaşlar böyle bir şeyle şey neyse anladınız. Anladınız. Bence anladınız.
Anladınız siz.
Cap. Cüt.
Ee, böyle bir kuzeni ister miydiniz? Yorumları yazın.
Siz anladınız arkadaşlar.
Anladınız siz ya.
Arkadaşlar buradan benim e, amcama
Furkito'ya.
yani pardon yanlış şaka yaptık.
Ee, şaka şaka. Ee, arkadaşlar şöyle diyeyim.
Arkadaşlar
Ee, ben onu abim olarak görüyorum. Ama beni benim videolarıma çağırmıyor. Ben ona diyorum ki beni çağır. Beni çağır. Çağırmayı unutma. Vallahi sinirim bozuluyor.
taş kıramazsın.
Çaya, çaya çağırdık gelmedi bak çaya. Yalancı.
<laughs> O beş taneydi değil mi ya görev?
Evet.
Allah kahretmesin bir tane. O...
Aç kırabilirsin.
Odun kırabilirim.
Ağaç kıramazsın.
Tamam.
Kıramazsın.
Onun.
Yüz yüz. Kır kır kırabilirsin, kırabilirsin.
Al.
Taş kırabilirsin, taş
Kır.
Tamam.
kırabilirsin.
Tamam.
Kır.
Abi dalga geçiyorlar benimle neredeyse.
Uz
Aha, aha, aha.
Hayır! Demir kıramazsın.
Alamazsın.
Aynı görevi tekrar yapamazsınız. Aynı şeyi tekrar yapamazsınız.
Ya yüz tane buldu.
<laughs> Arkadaşlar.
O, video bitti arkadaşlar.
Arkadaşlar demir dediler ama şey ocak yapmam gerekiyor.
Oo, ocağı alamazsın. Ocağı alamazsın.
Öyle mi? Yapamaz mıyım?
Aa!
Hocam vardı zaten.
Ocağı kullanamazsın.
<laughs> Hayır.
Kullanamazsın.
Hayır. En başta söyledim.
Kullanamazsın. Kullanamazsın. Bana ne kullanamazsın.
İyi. Görev ver. Görev verin.
Yemek aldığım bütün demirleri yerine tek tek koy.
Aa.
Ama koyulamaz.
Aa.
Hayır. Öyle alınan şeyler koyulamaz.
O zaman demirleri lava at.
on üç tane buldum. Arkadaşlar bu bunlar benimle dalga geçiyor.
<laughs>
Geçmiyoruz. Dalga geçmiyoruz.
Başka bir şey söyleyeyim.
Hayır, başka bir şey yok.
Başka bir görev hayır.
Yemek ye.
Demek ki görevim bu. Tamam.
Zen. O nasıl görev?
Başka bir görev verin istiyorsanız.
Şimdi gidip gidip ev
Ev yap. Alt.
Ev mi yapayım?
yap.
Tamam, okey.
Ama villa yapacaksın.
Hayır, ev yapın dedin en başta.
Villa.
Hileci hileci bana ne bana ne.
Villa. Ev olarak villa yapacaksın.
Hayır, sadece ev dedim.
Villa yapacaksın.
Ama ev dedin.
Ama o zaman evin içinde koltuk olacak. Oturabileceğin.
Susan Gamze ya.
Ya. Ya ben nasıl yapacağım koltuğu?
Lan at söyle.
Of of. Delireceğim.
Kombinler karadan. Ne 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 ne.
Arkadaşlar delireceğim ya. Bunlar benimle darlık.
Li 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 la li la li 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 la li la.
Neyse, söylemek istediğim şeyi anlayanlar like atsın.
Arkadaşlar siz balerina cappuccino'yu seviyor musunuz?
Bunlar benimle dalga geçiyor lan.
Bir dahaki videoda benim de olup balerina cappuccino şey olduğumu isteyenler like atıp abone olsun.
Of, ev yapacağız değil mi iki saniye içinde?
Evet ama
Tamam. Ah, ev yapacağım şimdi.
odun kullanamazsın.
Ya dalga mı geçiyorum benimle?
Li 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 la li la li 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 la li la.
İyi. Sadece zaten evin içinde olması gereken malzemeleri söylüyorum.
Zaten yatak da kullanamazsın.
Allah'ım ya.
Zor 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 zor.
Tamam, iki blok, iki blok şöyle alalım.
Hayır, büyük yapacaksın evini.
Hayır. Öyle bir özellik vermediniz amına.
Şimdi ver.
Neyse.
Oyuncak yap.
Oyuncak mı? Lan bu da benden daha zor bir şey istiyor amına. Dalga geçiyorlar benimle.
<laughs>
Ah. Bak şimdi size evi gösteriyorum.
Abi bu boktan bir ev yapma. Büyük olacak dedik. Küçücük ev mi yapacağım bize?
Biraz daha taş lazım.
Bir yok.
Maymuna bak ya. Bir de görev veriyor. Allah'ım delireceğim.
Ben Tung Tung Sahur'u sevmiyorum ya.
Neden?
Arkadaşlar Tung Tung Sahur'a diss attı.
<laughs> Bence balerina cappuccino daha iyi.
Tamam. Evet, illa onu seveceğim. Gidiyor herkes onu seviyor. Tung Tung.
Neden seviyorlar biliyor musunuz? Çünkü Tung Tung Sahur imanlı. Ballerina Cappuccino imanlı. Ama Tralalero Tralala ve şey neydi o, Bombardino Krokodillo değil. İs- Gel olmuş.
Evet. İsrail'e İsrail için çalışıyorlar arkadaşlar.
Eşşoğlu eşekler.
Dalga geçti.
Bu arada arkadaşlar Allah'a domuz diyorlar.
Tralalero Tralala domuzun kralı mı? Öyle bir şey. Garip garip bir şey adı var.
Bir de Bombardino Krokodilo diyor ki ben Fortnite oynuyordum.
Ah.
Ne ben işi açın.
Beni niye rahatsız ettiniz falan diyor.
Ah. Bitti.
Ya evin içini yapacaksın. Koltuk yap oturabildiğimiz.
Ya ama koltuk çok zor.
Ya ışığı aç.
Arkadaşlar yün nereden bulacağım ben bu kışlık araziler ayıptır sorması.
Li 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 la li la.
Kendi kendine zaten uçtu dünya.
Aha.
Ah ev. Bitti. Evim bitti.
O zaman evin
Cezamı kaldırdım. Lava atmayacağım artık bunu. Yaşasın ocak ocak kullanamazsın değiştirdim doğru. Ah.
o zaman demirlerini kullanamazsın.
Demirleri kullanmayacağız ki zaten.
Hayır, onları aleve atamazsın. Kömür kullanamazsın.
Hayır. O görevdir. Lav...
Kömür kullanamazsın.
Kömür kullanamaz mıyım? Tamam. Kömür kullanamam.
Odun da kullanamazsın.
Ben şempanzini bananini de
Tamam.
Soba da kullanamazsın.
seviyorum.
Tamam.
Ee, tamam.
Bir de Sana bir şey diyeyim mi?
Onu da kullanamazsın. Onu da kullanamazsın.
Hiçbir şey kullanamazsın.
Allah'ım delireceğim. Abi bak hiçbir şey kullanmıyorum şu an.
Lan nasıl?
İki demir.
Oyuncak yap.
Bak bak iki demir. Geliyor geliyor.
Oyuncak yap dedi.
İzleyin.
Evet, oyuncak yap.
Hayır. Hayır. Görevimiz demirdi.
Oyuncak yap.
Görevimiz demirdi. O şey e, yapmamız gereken demirdi. Görev olarak oyuncak yap geldi. Ama demiri aldıktan sonra zaten görev yapmama gerek kalmıyor. Arkadaşlar ya baksanıza bunlar dalga geçiyor. on beş dakikalık video oldu. Video oldu bu amına koyayım. Ben üç dört dakikalık video çekiyorum. Bunlar bana
Bana ne, bana ne?
Banana.
baksanıza kuzenlerim Allah'ım da
Şempanzini bananini. Va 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 va.
Tamam. Ah kazan. Kazandım. Kazandım da kazandım.
Ama önce benim karakterime göstermen lazım.
Kazandım. Kazandım. Kazandım da kazandım. Kazandım dım.
Onu benim Minecraft karakterime göster.
Ya dalga mı geçiyor? Gözünüzün önündeyim ya. Neyse arkadaşlar ben bu bölümü kazandım. Bu gerizekalılar bana inanmıyor.
Haydi kulüp.
Ve neyse hoşça kalın. Görüşürüz. Bir dahaki videomuzda ne gelsin onu yazın. Sakın unutmayın. Hoşça kalın. Arkadaşlar bir milyon kez hoşça kalın dedim. Neyse.